Baba geldik.
Hadi bismillah.
Hoş geldiniz Emin Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ornas Holding'in CEO'su Burak Aslan. Buyurun.
Hı.
Pazarlama Grubu Başkanımız Halil Doğramacı. İnsan Kaynakları Grubu Başkanımız Serdar Kuyumcu.
Merhaba.
Finans Grubu Başkanımız Ayşe Kaya.
Merhaba.
Ve diğer çalışma arkadaşlarım.
Hoş geldiniz Elif ben.
Merhaba Elif Hanım.
Ben de hoş geldin. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Beste ben.
Merhaba.
Buyurun toplantı odasına geçelim.
Sağ olun. Böyle.
Biz nereye oturacağız?
Geç bir yere otur işte.
Görmüyor musun? Herkesin yeri var.
Geç bir yere.
Baba ben de oturacağım değil mi?
Oturacaksın oğlum.
Otursanıza Yaşar, geç Servet sen de. Kadircan geç otur babanın yanına. Sizi dinle, konuştuklarımızı not al.
Buyurun efendim.
En baştan başlayacağız. Ornas Holding'in kuruluşundan bugüne neler yapıyoruz? Alanlarımız ne? Şirketlerimiz, bünyesindeki birimlerimiz ve alt birimlerimiz. Hepsini size kısa kısa anlatacağız.
Ornaz'ın yolculuğu 1971 yılında Mehmet Ali Saruhanlı'nın İzmir bölgesinde yaptığı yatırımlarla başlıyor. Mehmet Ali Bey kuru yemiş ve kuru meyve ihracatı yaparak ticarete giriyor. Özetle Ornaz Holding, gıda, lojistik, makine ve yedek parça sektörlerinde faaliyet. Ürünlerimizi depolamak ve taşımak içinse nakliye grubumuz var. Lojistik dediğimiz de bu. Türkiye'nin en başarılı şirketlerinden biri olarak Mehmet Ali Bey'in gösterdiği yolda büyüyerek ilerlemeye devam ediyoruz.
Baba az bir konuşalım mı?
Hı?
Az bir konuşalım.
Bize müsaade eder misiniz?
Tabii ki Emin Bey. Efendim lütfen siz rahatsız olmayın, buyurun.
Tamam.
Oğlum hadi sen bize bir çay söyle.
Bırak duysun çocuk da ya, ne var?
Kadircan.
Of. Ya baba, eğri oturalım doğru konuşalım. Ben orta sondan terk adamım. Heh, ne bu? Liseyi bitirdi, bitirdi de. Nasıl bitirdi hepimiz biliyoruz.
Neyi biliyoruz ya, anlamadım ben.
Bir dakika, bir dakika. Abin bir şey anlatıyor. Bir dakika.
Baba, biz kendi işimizde çok iyiyiz. Kimse elimize su dökemez. Depomuzda malımızı sayarız. Envanterimizi çıkarırız. Muhasebeden de anlarız az buçuk. Bizim yetişemediğimiz yerde ha, Büşra gelir bize yardımcı olur. Ama baba, bizde hepi topu 200 kalem mal var. Aha, şu defterin 2 sayfasını anca doldurur. Bak, ben az önce Gediz Gıda diye bir firma not almışım.
Hı, hı.
900 kalem mal üretiyor. Bu malın girdisi çıktısı, biz bunu nasıl kontrol ederiz?
Ya buluruz bir yolunu abi.
Bulamayız. Bulamayız. Bu iş bize bir değil, 5, 10 gömlek fazla. Mümkün değil, biz bu işin altından kalkamayız.
Kalkarız. Kalkarız ya. Ödemiş'teki gibi kalem kalem mal sayacak halimiz yok ya. Sen bunu kamyonete mal taşımakla karıştırdın herhalde. Öyle değil abi. Biz burada işin başında durmayacağız. O işi başkaları yapacak. Bize düşen gelip gitmek, eksik gedik var mı ona bakmak, o kadar.
Yalnız burada bütün gün altında uyuyacağın ağaçlar yok Servet Efendi. Öyle mal dağıtıyorum ayağına, sağda solda gününü gün edemezsin.
Ayıp oluyor abi.
Burada eşek gibi çalışma var. Kan, ter, gözyaşı var. Yapacaksın mı?
Yapacağım. Ne gerekiyorsa yapacağım. Yeter ki...
Yeter ki ne?
Yeter ki imkan olsun baba. Ben çalışmaktan kaçmam ki.
Baba ben dönelim diyorum. Gözünü seveyim.
Çok istiyorsan sen dön abi. Biz hiçbir yere dönmüyoruz.
Tamam, tamam, tamam. Susun ikiniz de. Kadircan'ı bir çağırın bana.
Kadircan.
Burak Bey gitmemiş, seni bekliyormuş.
İyi beklesin. Geç oğlum. Kadircan, sen ne düşünüyorsun?
Ben mi?
Hı.
Yani siz ne diyorsanız o.
Yok yok öyle değil. Ben bunu sizin için yapıyorum evladım. Yani sizin şansınız bu. Benim ne kadar yaşayacağım belli değil.
Baba Allah gecinden versin.
Allah gecinden versin.
Allah korusun.
Öyle öyle. Ya siz bile değil, torunlarım için yapıyorum ben bunu. Onun için Kadircan'ın söyleyecekleri önemli. Sen ne düşünüyorsun?
Yani benim gördüğüm bugünden yarın olacak bir iş değil.
Hı.
Çok karışık. Hani öğrenecek çok fazla şey var. O yüzden de zaman lazım. Hazır olmadan böyle bodoslama atlamamak gerek. Ama ya biz kendimizi geliştirdikten sonra, her şeyi öğrendikten sonra neden olmasın? Ya biz dersimize iyi çalışalım. Hazırlığımızı tam yapalım. Sonra da Allah'ın izniyle girişelim bu işe derim.
Aferin. Bak ne güzel söyledin. Kestirip atmadın baban gibi, amcan gibi. Mantıklı şeyler söyledin, mantıklı cevap verdin. Size gelince Ödemiş'e döndü, beceremedi dedirtmem ben kendime. Anladınız mı? Siz gidin bakın bir eve yerleşmişler mi, ne yapmışlar bari onu halledelim.
Biz kalmasa mıydık seninle baba?
Kalmanızı isteseydim kalın derdim evladım. Hadi.
Tamam dedi.
Dede yok. Herkesin içinde dede demeyeceksin bana Emin Bey. Ben de size aynı şekilde hitap edeceğim. Burası bizim Ödemiş'teki depomuz değil artık.
Siz nasıl isterseniz Emin Bey.
Emin Bey,
Ha bitmedi mi?
maalesef bitmedi efendim.
Piyasaya güven verebilmek adına bir basın açıklaması yapmamız şart. Ben bir taslak hazırlattım. İsterseniz üstünden geçelim birlikte. Bu açıklamayla her şeyin kontrol altında olduğunu söylüyoruz aslında. Ornas Holding'in aynı şekilde işlemeye devam edeceğini.
İşe yarayacak mı?
Yarayacak. Tabii kısa bir süre için. Sonrasında söylediklerimize değil, yaptıklarımıza bakacaklar.
İyi. Getir bakalım.
Hemen.
Hmm.